Gazeteci yazar Sabahattin Önkibar, İyi Parti ve Zafer Partisi ile ilgili ilginç bir iddiada bulundu. İddiasına göre bu iki parti olası bir erken seçim kararı alınması durumunda seçimlere birlikte katılacaklar. Sabahattin Önkibar iddiasında şunları söylüyor. Altını çizerek söylüyorum. Zafer Partisi ile İyi Parti'nin mutabakatı hakkında aktaracaklarım söylenti ya da kulis fısıltı değil, kesin bilgi. Zafer Partisi ile İyi Parti seçime beraber yani ortak girecek. Bu konuda en tepede, en zirvede bugünden bir uzlaşma hatta anlaşma hasıl oldu. Yaptırılan anketlere göre iki parti seçime ortak girerse yüzde on yüzde on beş arası oy alıyormuş. Bu birlikteliğe Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi ve de Yavuz Ağıralioğlu'nun Anahtar Partisi dahil edilirse oluşacak sinerjiyle beklenen oy oranı yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında olacak. Bu olgudan hareketle Zafer Partisi ile İyi Parti mensuplarını uyarıyor, buna göre hareket etmeye davet ediyorum demiş. Bana kalırsa Yeniden Refah Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin, Demokrat Parti'nin birlikte hareket etmesi gerekiyor. İyi Parti ile Zafer Partisi ise kendi aralarında ittifak kurabilir ki kurmaları gerekir. Zaten ikisi bir bütün. İkisi İyi Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinden çıkmış siyasilerden oluşuyor. Bunu yapmaları gerekir. Birleşmeleri zaten gerekir. Ama Yeniden Refah Partisi gücünü yerel seçimlerde zaten gösterdi. Birçok belediye başkanlığı seçimini kazandı ve oy patlaması yapacağı da görülüyor. AK Parti'den kopan seçmenler Yeniden Refah Partisi'ne gidebilir. Ama Zafer Partisi ile İyi Parti'nin olduğu ittifakta yer alırsa Yeniden Refah Partisi AK Parti'den kopan seçmenlerden oy alamayabilir. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi'nin başını çektiği bir ittifakın içerisinde Gelecek Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti olabilir, Saadet Partisi olabilir ve liderleri de kesinlikle ve kesinlikle Fatih Erbakan olmalıdır. Çünkü AK Parti seçmenlerine sorduğunuz zaman Erdoğan'dan sonra kime oy verirsiniz denildiği zaman bir Hakan Fidan diyorlar, iki Fatih Erbakan diyorlar. E bu gerçek ortadayken Sabahattin Önkibar'ın dediği gibi kalkıp da Yeniden Refah Partisi, Zafer Partisi ile İyi Parti ile ittifak yaparsa AK Parti'den gelecek oyları alamayabilir.